Cumhurbaşkanı Recep Tayyip ERDOĞAN, Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'yı Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde ağırlayarak Türkiye'nin Suriye halkına verdiği desteği yineledi. ERDOĞAN, en zor zamanlarında Suriyeli kardeşlerimizi yalnız bırakmadık. Yeni dönemde de desteğimizi sürdüreceğiz dedi.
Türkiye olarak nasıl en umutsuz ve zor günlerinde Suriyeli kardeşlerimizi yalnız bırakmadıysak, yeni dönemde de kendilerine gereken desteği vereceğiz.
ERDOĞAN, on üç buçuk yıl süren savaşın ardından Suriye halkının kendi geleceğini şekillendirme iradesine sahip olduğuna vurgu yaptı.
Suriye'nin yiğit evlatları zalim rejime ve destekçilerine karşı mücadeleden hiçbir zaman vazgeçmedi. Sonunda da zafer sekiz Aralık tarihi itibariyle Suriye halkının oldu. on üç yıllık kan ve gözyaşının ardından sadece Suriye'de değil, tüm bölgemizde yeni bir sayfa açılmıştır.
ERDOĞAN, Suriye'nin kuzeydoğusundaki terörist unsurlarla mücadelede Türkiye'nin desteğinin süreceğini belirterek güvenlik ve ekonomik istikrarın sağlanmasına yönelik işbirliği yapacaklarını söyledi.
Bilhassa Suriye'nin kuzeydoğusunu işgal altında tutan bölücü terör örgütü ve yandaşlarına karşı atılacak adımları mütalaa ettik. DAEŞ olsun, P K K olsun, terörün her türlüsüyle mücadelede Suriye'ye gereken desteği sağlamaya hazır olduğumuzu kendisine ifade ettim. Suriye'nin kuzeydoğusundaki kampların kontrolü bağlamında da yanlarında olduğumuzu tekrar teyit ettik. Ahmet Şara kardeşimin terörle mücadele noktasında ortaya koyduğu güçlü iradeden dolayı duyduğumuz memnuniyeti belirtmek istiyorum. Ülkelerimizin ve bölgemizin selameti açısından birlikte aynı hedef doğrultusunda güç birliği yapmaktan başka bir yolumuz da açıkçası bulunmuyor. İnşallah dayanışma içinde hareket ederek terörün olmadığı bir huzur ve güven iklimini ortak coğrafyamızda tam manasıyla hakim kılacağımıza inanıyorum.
Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara, Erdoğan'a teşekkür ederek Türkiye ile ilişkilerin derinleştirilmesi gerektiğini belirtti. Şara, iki ülke arasında stratejik işbirliğini artıracaklarını ve Türkiye'yi Suriye'ye davet ettiğini söyledi.